Arkadaşlar oyun için hadi eve seçelim.
Tamam.
Hadi buyurun. Buyurun.
Evet arkadaşlar, Zanbur Zumbur Dayı oyunumuz beş ila on kişi arasında oynanabilir. Erkek çocuklar için daha uygun bir oyundur. Önce Zanbur Zumbur Dayı seçilir. Oyunu o yönetecektir. Dayı bir sandalyeye oturur, dizlerine bir minder koyar. İlk olarak ebe olacak çocuk dayıya gelir, bir meslek seçer. Dayıya seçtiği mesleğin önemli bir aletini ya da malzemesini yavaşça fısıldar. Ebe ellerini dizlerine dayar, başını dayının dizindeki mindere koyar.
Zanbur olsun.
Sıraya girmiş olan çocuklardan biri gelir, ebenin sırtına biner ve dayıya sorar.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Terzi.
Terziye lazım lazım makas lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Terzi.
Terziye lazım lazım iğne lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Terzi.
Terziye lazım lazım kumaş lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Terzi.
Terziye lazım lazım dikiş makinesi lazım.
Sen buraya lazım.
Der dayı. Çünkü çocuk fısıldanan gereci söylemiştir ve yanmıştır.
Neden mesleğin?
Ebe o olur bu kez.
Sanatın ne olsun?
Ebe yine bir meslek belirler ve söyler. Gizlenecek malzemeyi dayıyla kararlaştırırlar sessizce.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Berber.
Berbere lazım lazım tıraş makinesi lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Berber.
Berbere lazım lazım tıraş köpüğü lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Berber.
Berbere lazım lazım jöle lazım.
Sen buraya lazım.
Peki mesleğimiz ne olacak?
Hı, sen mi meslek diyeceğim?
Olsun.
Senin mesleğin ne olsun?
Marangoz olsun.
Marangoz olsun. Senin ne olsun Zanbur?
Bin bakayım ebenin sırtına.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Marangoz.
Marangoza lazım lazım testere lazım.
Sen buraya lazım.
Ya dakika bir gol bir.
Hı, sana meslek buldum ya. Sen ne yapalım?
Öğretmenim.
Öğretmen.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Öğretmen.
Öğretmene lazım lazım tahta lazım.
Lazım.
Kalıplaşmış şeylerden, klişelerden kaçmak lazım değil mi?
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı Öğretmene lazım lazım not defteri lazım.
Yoksa buraya lazım oluruz.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Öğretmen.
Öğretmene lazım olan öğrenciler lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Öğretmen.
Öğretmene lazım lazım kalem lazım.
Lazım.
Zanbur zumbur dayı bunun sanatı ne?
Öğretmen.
Öğretmene lazım lazım tahta lazım.
Lazım.
<laughs> Hem eğlendik hem birkaç meslek öğrendik.
Ben buraya lazım.
Ne yazık ki bazı meslekler yok oluyor. Ama yeni yeni meslekler çıkıyor ortaya. Çevremizde gördüğümüz her mesleğe dikkat edelim. Araç gerecini öğrenelim. Kim bilir, belki o meslek bizim olur bir gün.
Berberlik, terzilik, öğretmenlik, marangozluk.
Evet. Öğretmen. Marangoz.
Bayağı eksiklerimizi tamamladık. Herkesin ne alet kullandığını öğrendik. Sizlere için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun.